Hoş geldiniz diyoruz. İşin bölge iş insanları öncülüğünde bilim, bilgi önemli değerleri BASİFED paydaşlarına duyarlıdır.
100. yıl gerçekten çok görkemli bir şekilde kutlandı. Sayın Başkan'a İzmir'e bu kadar güzelliği yaşattığı için, sadece İzmir'e değil aslında bütün Türkiye'ye bu güzelliği yaşattığı için kendisine teşekkür ederim. Güzel bir çalışma, güzel bir örnek. 26 Ağustos'ta Kocatepe'deydim. Yine başkanımızla beraberdik. Tunç Başkan'la birlikteydik. Sabahın 5'inde Afyon Ovası'nı gördüğünüz zaman verilen mücadelenin 100 yıl önce değerini çok daha iyi anlıyorsunuz. 100 yıl önce bizim çıktığımız tepede bizim askerlerimiz, yani babalarımız ve dedelerimiz vardı orada. Ve onlar hayatlarını bu ülke için verdiler. Biz onların bedenleriyle, kanlarıyla yaptıkları fedakarlığı biz en azından aklımızla, yüreğimizle büyütmek zorundayız. Daha güçlü bir ekonomi, daha güçlü bir Türkiye, üniversiteleri bilgi üreten bir Türkiye. En büyük arzumuz bu zaten, bunu yapacağız. Sizden istediğim tek şey var. Sakın karamsar olmayın. Kocatepe'ye çıktığımda neden karamsar olmamız gerektiğini biraz daha anladım ve yüreğime yerleştirdim. O zor koşullarda o mücadeleyi yapanlar, hele hele mücadeleden sonra yumurta satarak şeker fabrikasını kuranlar, sanayi kalkınma planını 5 yıllık uygulamaya koyanlar sıradan insanlar değil. Onlar verdikleri mücadelenin ancak ekonomik başarılarla perçinleneceğini biliyorlar. İzmir sıradan bir kent değil. Evet, kuruluşun ve kurtuluşun kenti ama ilk İktisat Kongresi'nin toplandığı kent. Önümüzdeki yıl 100. yılını yapacağız. Dünyanın en önemli, en saygın iktisatçılarını inşallah İzmir'de toplayacağız. Ve o iktisatçılar sadece Türkiye'ye değil, sadece bütün dünyaya yeni bir vizyonu burada çizecekler.
Bu organizasyonu yapmamızın temel sebebi bir anlamda hafızayı tazelemek ve bir yandan da Türkiye'ye umut verebilmekti. Hafızasını kaybeden toplumların sürdürülebilir bir gelecek inşa etmesi mümkün değil.
O hafıza da bu hız çağında çok hızlı kayboluyor maalesef. O nedenle o hafızayı tazelemek ve oradan sürdürülebilir bir gelecek inşa etmek mümkün diye yola çıkmıştık. Bir de tabii eğlencesini, neşesini kaybetmiş bir toplumda bunları da hatırlatmak istedik. Ve aynı doğadaki gibi dün İzmir'de muazzam bir enerji patlaması yaşandı. İzmir İzmirliğini yaptı. Bugün de İzmir İzmirliğini yapacak bu toplantı vesilesiyle, çünkü değerli başkanımız Mehmet Ali Kasalı hakikaten olağanüstü bir organizasyonla İzmir'in tüm iş dünyasının temsilcilerini bir araya getirdi. O nedenle ona da minnettar olduğumu söylemek istiyorum. Bu toplantıdan da yine İzmir'e, Türkiye'ye umut çıkacağını biliyorum. İzmir yine İzmirliğini yapacak ve İzmir yine Anadolu'ya, Türkiye'ye öncülük edecek, yine umut yeşertecek bu toplantıdan da.
Heyecanlanmamak mümkün değil. Özellikle bir 100. yılı yaşıyor Türkiye. İzmir, kurtuluşun ve kuruluşun kenti. İzmir öyle bir kutlama yaptı ki, tabii ki bu kutlamanın organizatörü olan başta Tunç Başkanımız ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni tebrik ediyorum, kutluyorum, alkışlıyorum. Sadece alanda değil, evlerde de kutlanıyordu.